Hazır. Çek. Tuttun aferin. Attın topu geçti silahı. İki el gitsene oğlum ya.
Ona yetişemezdim ki.
Elini geri koyduğun için yetişemezsin. Hızını kesiyorsun.
Parmağım ucunda kaldı.
Bak onu diyorum işte. Bir dakika çıkma. Elini yere koyup hızını kesiyorsun. Kayarak gidemiyorsun. Koyduğun yerde kalıyorsun. Kayman lazım. Aferin. Ya topu tuttuktan sonra bile aynı yerde kalıyorsun sen. Topu tutacaksın. Elin gitsin. Oradan değil. Çek. Aferin zor top. Kalsın o kalsın. Ya eyvallah. Bak işte sürekli bana top atarsanız tıkanır. Soğuruz yani, hız yapamayız. Geri düşme, öne düş. Olur olur. Bak arkadaşın kalkınca dedim değil mi? Eline git. Tamam tamam. Aferin Ferhat. Basma elini oraya. Aferin, elini göster topa. At kendine. Aferin Eymen. Bir daha, bir daha hareketlen. Aferin oğlum. At onu. Zor top. Aferin be Ferhat. Çok güzel oğlum. Elini güzel. Bak. Sırt üstü düşüyorsun Cüneyt'ciğim. Vücut halini öne ver. Elin öne gitsin. Yana değil. Sırt üstü düş, düşme. Elini götüreceksin. Ezbere değil. Çek. Elini götür bak. Hemen yatıyorsunuz. Bazı toplar düz geliyor. Top arkanızda kalıyor.
Sabahtan beri
Santer. Sek, aferin oğlum. Bir daha hareketlen. Yat orada güzel.